Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. İşte arkadaşlar öbür video gitti bir 24 saniye şeyine. Bok yoluna gitti arkadaşlar video. Yani evi bitirdik. Yani evi öbür bölümde yapmıştım. İnşallah ses geliyordur. Arkadaşlar öbür bölümde şey çekmiştim. Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Benim eski arkadaşın manitası işte kavga ettiler. Bir iç uğruna amına koyayım. Öyle yani. Ya açıkçası üzüldüm. Ya benim ama şimdi gitsin bana diyor. Ama var ya ben onu bayağı küfür edeceğim ona. Ama ilk önce arkadaşımdan izin almam lazım onun için. Arkadaşlar çok gelişmeden buradan gideceğim. Sonra bulması çok zor oluyor. Ya işte bu, ne bulması amına koyayım. Aha domuz. Amına kodum gel la göt. Göt. Kaçma velet. Arkadaşlar 15. bölümde eğer diye bulamazsam şey yapacağım. Hiç demirim yok mu lan? Yokmuş. Arkadaşlar o madende köpek gibi demir var. Biliyorum ben. Böyle anasının amı gibi köpek gibi demir çıkacak. Bilirim ben. Yani oradan bayağı bir demir çıkacak. Oradan demir ihtiyacımızı karşılarız zaten. Tamam. Acayip bir şey lazım. Domuz eti. Çünkü çok kötü bir yere düşmüşüz. Arkadaşlar herhalde skinimi değiştireceğim. Büyük ihtimalle değiştireceğim gibi gözüküyor. Bir dakika arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Ama var ya ben o kızın amına koyarım. Göte bak be. İlk önce arkadaşımı satıyor. Ben seni seviyorum diyor. Şimdi ben onu hiç sevmedim diyor. Göte bak. Hiç sevmemiş. Sikerim lan onu. O kim ki? Öyle işte arkadaşlar. Ha, bir de arkadaşlar neden video gelmediğini söyleyeceğim. Okulda fen defterimi unutmuşum. Tamam mı? Annem de sana hafta sonu işte Şubat tatiline kadar tablet yok dedi. Ben de sonra işte annemi falan ikna ettim. Öyle arkadaşlar. Ya, ölmedin mi lan sen hala? Göt. Bir bok çıkmadı. Oğlum anasının şeyine geldim, kaybolacağım hadi. Öl. Hadi ben kaçar o. San Diego El Francisco. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Git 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 çabuk çabuk. Heh, orada. Of be, tek attım. Gel la, kaçma. Tavuklar dört canlı arkadaşlar. Baya baya dört canlı. O yüzden tahta kılıç tek atıyor. Aslında hiç video çekesim yoktu ama sizi videosuz bırakmak istemedim. O yüzden 9 video gelecek bugün. İşte 10. Yanlış söyledim. Pardon arkadaşlar. Madene öbür bölüm girişeceğim. Haberiniz olsun. Ya madene girmiyorsun la orospu falan demeyin arkadaşlar. Acaba videonun ismini ne koysam? Aha kömür. Yok mu lan?
Hı? Çabuk. Hadi. Hadi oğlum. Taş kazma gibi senin başına taş düşsün inşallah. Akşam oluyor lan. 10 saate kırıyor amına koyayım. Sanki kırdın diamond. Nereye kırıyoruz amına koyayım. Hadi lan akşam oluyor, yatalım. Hadi aha batıyor. Koş. Çabuk. Şu yağmur içemiyorum arkadaşlar. 13.0 gelmiş herhalde. Onda kodlar falan aktif olacakmış. Eğer öyle bir şey olursa çok iyi olur açıkçası. Arkadaşlar hani 60 bin aboneden sonra bot teklifi geliyor ya, onu hiçbir şekilde kabul etmeyeceğim. Sikerim aram parayı. O botum var ya ben. Arkadaşlar beni Burak abi gaza getirdi Minecraft'ta. Yani video çek, video çek. Sürekli video çekiyordu arkadaşlar. Sonra Oğuzhan abi zaten çok büyük şeyler oldu. Oğuzhan abi bir sürü şey oldu. O işte beni gaza getirdi. Hiç pes etmemesi Oğuzhan abinin. Vay be. Öl. Azgın seni. Arkadaşlar burada gelişebildiğimiz kadar gelişelim. Sonra doğru yardıracağız. Arkadaşlar normalde videoyu ablamın odasında çekecektim. Normalmiş lan. İşte küçükmüş. İşte ablamın odasında çekecektim. Arı vardı arkadaşlar. O yüzden korktum geldim. Öyle yani arkadaşlar. Bakın. Şuralar güzel gibi gözüküyor. 2-3 bölümde böyle kalalım. İşte sonra devam edeceğiz şeye. Ya oğlum. Bekle, burada benim kömürlerle görülecek bir hesabım var. Amına koyayım şuna bak lan, toprağı bile daha hızlı kazıyor. Ama suyun altında bakın toprağın saati kazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Su sesi geliyor olabilir arkadaşlar. <gasps> Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Uf, sonunda kurtulduk.
Bu kadar mıydı şimdi? 3-4 kömür uğruna kazmamı bitirdim. Bu ne lan? Oğlum gitmiyor, bu ne ya? Parmağım da sikildi açıkçası arkadaşlar. Parmağım ağrıyor. Arkadaşlar eğer tablet alacaksanız sakın Samsung almayın. Yuh lan, bir koydum 10 metre gitti amına koyayım. İşte öyle arkadaşlar. Normal iPad alın. Ama Samsung almayın. iPad alacak paranız yoksa mecbur Samsung alın. Yok, iPad şeyden sonra en iyisi zaten bu. LG'nin tabletleri güzel değil de telefonları efsane. Ama ben bir hata yaptım arkadaşlar. Yok. Şunlar iyi. Oğlum hep bir şeyler var. Hiç canavar yok mu Allah aşkına ya? O zaman bu gece şeyde yapalım. Arkadaşlar 4 dakika kaldı videoyu bitirmemize. Ya 2-3 dakika sonra bitiririm zaten. Arkadaşlar şu video işte şu doğrulamayı bir hayırlısıyla yapabilirsem videolarımız böyle olmayacak. Yani en kısa zamanda halletmeye çalışacağım. Ya ilk Agario videomda şey dediğime çok pişman. Video çekmek acayip zevkli arkadaşlar. Benim için bir hobi. Ben buna para için asla ama asla girmedim. Zevkli bir şey açıkçası. Yuh amına. Kaç tane koyun kestim lan? 5. 6 tane falan işte. 5 tane yün var. İşte arkadaşlar belki MP şeyi çağırabilirim. Ya Efe gelecek kesin. Onunla konuştum, gelirim dedi. İyi oldu açıkçası. Ben de sürekli açıkçası deyip duruyorum, uyuz oldum. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar nerede yaşıyorsunuz derseniz herhalde söylemiştim. Şeyde yaşıyorum arkadaşlar. Antalya'da yaşıyorum. Ama adres söylemeyeceğim. Öyle arkadaşlar. Ya adresi belki söylerim, belki söylemem. Yuh lan. Şimdi 10 saate çık amına koyayım.
Hı. Oğlum hiçbir şey yok ki ya. Aha XP. 6 level olduk lan. 3 level, 3 bölümde. Gerçi 4'tü. Öbür videolar gitti. Ya bir video gitti. Arkadaşlar. Şu anda tabletimde yer kalmadı. Bunun farkındayım. Ya silerim büyük ihtimalle videoları da. Yani YouTube'dan silmeyeceğim. Kendi şeyden sileceğim, videolar bölümünden. Arkadaşlar videolar çok yer kaplıyor. Bilmem farkında mısınız? Bitiririz birazdan. Gözüküyor. Ay kömür. Ne kömür çıktı lan. Bereket topraklara denk geldik. Lan. Heh. Kömürüm aşağı giderse küfür ederim. Arkadaşlar şu kömürleri de kazalım hemen. Az kaldı videoyu bitirmeme. Bir dakika. Ses kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar çok az kaldı videoyu bitirmeme. Yani bir iki dakika falan. Ya dediğim gibi YouTube 15 dakikalık videolardan sonrasını kabul etmiyor. Heh, tamam. Şöyle şekil bir şey yapalım. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da burada sona verelim. Yani bitiren. O yüzden şey yapalım. Bitiren. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. İnşallah abone olursunuz. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.